Herkese selam arkadaşlar. DREADBOY'U dünyada gördüm. Elim ayağıma karıştı. Ne yapacağımı bilemedim. Bir an videoyu açayım dedim. DREADBOY gerçek bu arada. Hemen burada fotoğraf çekiniyorum. Ya tesadüfe bak ya. Hemen çektim. Süsleyeceğim bunu şimdi. Soru işaretiyle ünlem koyacağım. DREADBOY'U da etiketleyeyim. Burada beni yönümden takip etmeyi unutmayın. Zeynep Nur on dört seksen iki. Burada hemen bir daha çekiniyorum ki Dirt böyle hep buluşuyormuşum gibi gözüksün bilmeyenler. Hemen bunu da süsleyelim. Yıldız mıldız her şeyden koyasım geliyor ama koyamıyorum. Yüklen. DREADBOY burada gerçek. Ay evine ışınlandım. Oha, evi çok süslü. Hemen çıktım. DREADBOY'un olduğu yere gitmek istiyorum çünkü. Geldim. Şansa bakın ya. Çok şanslıyım. Burada şaşırıyorum ilk defa görmüş gibi. Hala şaşırıyorum. Gülüyorum, bir şey yapıyorum. Her türlü emojiden atıyorum. Burada A F K kalmış mı diye bakıyorum. Ee, şey takasa daha doğrusu savaşı atacağım burada. Ama kabul etmeyecek. Biliyorum yani kabul etmeyeceğini. A F K kalmış herhalde. Bak evet, kabul etmedi. Hemen bir daha yanına geldim. Kalp atıyorum. Her şeyden <laughs> basasım geliyor. Burada herkes DREADBOY'un etrafına toplandı bildiğin. Herkes burada. Ben de her türlü emoji atıyorum. Burada DREADBOY'un en yanında ben olacağım. İlk ben gördüm çünkü DREADBOY'u.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere.